Merhaba sevgili dörtler, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle 4. sınıf matematik konularına giriş yapmıştık. Şimdi doğal sayıları yuvarlama ve sıralama konusuyla devam ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak doğal sayıları yuvarlama ile başlayalım. Şimdi bazen günlük hayatımızda sayıları en yakın onluğa veya en yakın yüzdeye yuvarlayarak söyleriz. Örneğin yarışmada 1278 metre koştuk demek yerine diyebilirim ki yarışmada yaklaşık nokta nokta metre koştuk. En yakın onluğa da yuvarlayabilirim, en yakın yüzdeye de yuvarlayabilirim. Şimdi en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağıma bakarım. Eğer 5 ve 5'ten büyükse en yakın onluğa yuvarlarım. Ne olur? Bir sonraki onluğuma daha yakın olur arkadaşlar. Yani ben 1278 metre yerine 1280 metre koştuk da diyebilirim. Bakın yaklaşık olarak en yakın onluğuma yuvarladım. Şimdi bakalım en yakın onluğa yuvarlarken ne yapacağız arkadaşlar? En yakın onluğa yuvarlamak demek, şimdi benim bir sayım var. Bu sayım iki tane onluğun arasında değil mi? Bakıyorum bakın 43.732 sayısı hangi onlukların arasında? Tabii ki 30 ile 40'ın arasında değil mi? Bakın şu kısımla ilgileniyorum ben en yakın onluğa yuvarlarken. 32 sayısı 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Bakın uzun uzun ilk olduğu için uzun uzun yazdım size anlatmak için. Şimdi 32 sayısını ben onluğa yuvarlarken 30'a mı daha yakındır arkadaşlar, 40'a mı daha yakındır? Tabii ki bakın sadece bir sayı var arasında. 30'a daha yakın değil mi? İşte ben böyle uzun uzun yazmak yerine nereye bakarım arkadaşlar? En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağıma bakarım. Birler basamağı bana neyi gösterir? Eğer 5'ten küçükse bu sayım, yani birler basamağındaki sayım 2 küçüktür 5 değil mi? 5'ten küçükse kendi onluğuna yuvarlarım arkadaşlar. Yani 43.700 kendi onluğu nedir arkadaşlar? 30 olacak değil mi? En yakın onluğa yuvarlarken eğer 5'ten küçükse birler basamağı ne yapıyorum? En yakın onluk kendi onluğudur. Kendi onluğuna yuvarlıyorum. Peki eğer birler basamağıma yine bakıyorum. Bakın arkadaşlar 8437 sayısını en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağım ne burada? 7. 7 sayısı 5'ten küçük mü? Hayır, küçük değil, büyük. 7 5'ten büyük olduğu için bu sefer ne yapacağım? Kendinden bir sonraki onluğa, yani nereye yuvarlıyorum? Yine 30 ile 40'ın arasında bakın arkadaşlar, buna da 37 demişiz. Nereye yuvarlıyorum? Bir sonraki onluğa, yani 8440'a yuvarlıyorum. 8437 sayısını yuvarlarken. Yani kısaca tekrar edecek olursak en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağıma bakıyorum. Birler basamağım eğer 5'ten küçükse kendi onluğuna yuvarlıyorum. Ama eğer 5 ve 5'ten büyükse, 5 olduğu zaman da arkadaşlar 5 ve 5'ten büyükse kendi onluğundan bir sonraki onluğa, yani onlar basamağına 1 ekleyerek yuvarlıyorum arkadaşlar. 8440'da olduğu gibi burayı da yanlış yazmışız, fark etmiş olduk. Şimdi bir de en yakın yüzlüğe yuvarlamaya bakalım arkadaşlar. En yakın yüzlüğe yuvarlamada da burayla ilgileneceğim ben. Buraları değiştireceğim veya değiştirmeyeceğim. Kendi yüzlüğünde de kalabilir. Bir sonraki yüzlüğe de yuvarlayabilirim. Peki neye göre belirleyeceğim? En yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. Eğer onlar basamağımızdaki sayımız 5'ten küçükse, aynen biraz önce olduğu gibi arkadaşlar. Bakın onlar basamağım neresi? 4 değil mi? 4 5'ten küçükse ne yapıyorum? Kendi yüzlüğünde kalıyor. Yani 14.300'e yuvarlıyorum. 14.340 sayımı. Peki 276.550 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayayım arkadaşlar. Nereye bakacağım? Onlar basamağıma bakıyorum. Bakın onlar basamağında 5 var. 5 veya eğer 5'ten büyükse en yakın yüzlüğümüz ne olacak arkadaşlar? Tabii ki bir büyük olan yüzlüğümüz. Yani kendinden sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani ne olacak burası? 6 olacak. 600'e yuvarlanacak. 276.000 ne oldu? 600'e yuvarlamış oldum. Yani en yakın yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağıma bakıyorum. Onlar basamağım 5'ten küçükse kendi yüzlüğünde kalıyor. Eğer 5 ve 5'ten büyükse de bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Şimdi örneklerimize bakalım. 1484 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. En yakın onluğa yuvarlarken nereye bakacağım? Birler basamağına bakacağım. Birler basamağında ne var? 4. 4 5'ten küçük olduğu için ne olacak? Tabii ki kendi onluğunda kalacak. 1480'e yuvarlamış oldum. Hemen 1484 sayımızı en yakında yüzlüğümüze yuvarlayacağız. Şimdi nereye bakacağım? Onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağında ne var? 8 var. 8 5'ten büyüktür. 5'ten büyük olduğu zaman ne yapıyordum? Bir sonraki yüzdeye yuvarlıyordum. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki 4'e 1 ekleyeceğim ki bir sonraki yüzlüğüme, yani 1500'e yuvarlayabileyim. Hemen diğer örneğime bakıyorum. 68.245 sayısını En yakın onluğa yuvarlarken nereye bakıyorum? Birler basamağıma bakıyorum. Birler basamağımda ne var? 5 var. 5 ve 5'ten büyük ise ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğumuza yuvarlıyorduk. Yani ne olacak? 40 olmayacak, 50 olacak. 68.250'ye yuvarlanmış oldu. Peki en yakın yüzdeye yuvarlarken nereye bakacağım? Tabii ki onlar basamağıma bakacağım. Onlar basamağımda ne var? 4 var. 4 5'ten küçük olduğu için o zaman ne yapacak? Yine kendi yüzlüğünde kalacak. 200'de kalıyor arkadaşlar. 68.200 olacak en yakın yüzlükte. Yani şöylece bir toparlayacak olursak bir sayımızı en yakın yüzlüğe yuvarlarken arkadaşlar bulunduğu yüzlükler 50'den küçükse eğer, yani ben onlar basamağıma bakıyorum ya, 50 ve 50'den küçükse ne yapıyorum? Pardon, 50 ise bir sonraki yüzlüğe yuvarlayacağım. 50'den küçükse ne yapacağım? Kendi yüzlüğünde kalacak. Ama 50 ve 50'den büyükse o zaman ne yapacağım? Yüzler basamağıma bir tane ekleyeceğim. Kendinden sonraki yüzlüğe yuvarlamış olacağım. Evet, doğal sayıları sıralama konusuna da bakalım. Sayıları sıralarken önce basamak sayılarına bakarız arkadaşlar. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyüktür. Tabii ki de mesela 4 basamaklı bir sayımız var. Bir de 5 basamaklı bir sayımız var. Tabii ki de arkadaşlar 4 basamaklı olan sayımız kaçla başlarsa başlasın 5 basamaklı olan sayımızdan nedir? Küçüktür. 5 basamaklı sayımız da 4 basamaklı sayımızdan büyüktür. Ama eğer basamak sayıları eşit ise o zaman ne yapıyorum? En soldan, yani en büyük basamaktan başlıyorum. Rakamları karşılaştırıyorum. Büyük olan sayı, yani sırasıyla karşılaştırıyorum ya, büyük olan hangisi ise o sayımız daha büyüktür. Şimdi örnekte daha iyi göreceksiniz. Örneğimizde sayılarımız var. Sayıları büyükten küçüğe sıralayın demiş. Bakıyorum 6935 4 basamaklı bir sayı mı? Evet. 68.125 5 basamaklı. Evet. 6716 4 basamaklı ve 612.734 6 basamaklı bir sayı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben ne demiştim? Basamak sayısı büyük olan kesinlikle daha büyüktür. O zaman bunlardan hangisi en büyük? Tabii ki 6 basamaklı olan 612.734 en büyüğü mü? Evet, büyüktür. Bu gitti. Şimdi sırada hangisi kaldı? 5 basamaklı var. 2 tane de 4 basamaklı var. Tabii ki 5 basamaklı olan daha büyük olacak.
8125. Şimdi ikisini karşılaştırıyorum. Eğer basamak sayıları eşit ise en soldan basamaklardaki rakamları karşılaştırıyordum. Bakın 6 var, 6 var, 9 var, 7 var. O zaman 9 7'den büyük olduğu için 6935 büyüktür 6716'dan. Yani şu şekilde yazıyorum. 6935 büyüktür 6716'dan dedik. Büyükten küçüğe doğru bu şekilde sıralamış olduk. Küçükten büyüğe sıralarken de tam tersi sıralayabiliriz. Yani basamak sayıları en az olan, yani önce bunları karşılaştıracağız. Sonra diğerlerini yazıp tamamlamış oluruz. Şimdi konumuzla ilgili birkaç tane de soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisinin en yakın yüzdeye yuvarlanmış hali 4000'dir demiş arkadaşlar. Bakalım 3890. En yakın yüzdeye yuvarlarken nereye bakıyorum? Onlar basamağıma, onlar basamağıma, onlar basamağıma, onlar basamağıma. 9 5'ten büyük olduğu için bir sonraki yüzdeye yuvarlayacağım değil mi? O zaman ne olacak burası? Bir sonraki yüzdeye yuvarlayınca 3900 olacak. 4000 oldu mu? Hayır, olmadı. Şimdi buna geçiyorum. Bakın 2 5'ten küçüktür. 2 5'ten küçük olduğu için onlar basamağında o zaman ne oluyor? Kendi yüzlüğünde kalıyor. Yani bu da 3900'e yuvarlanmış oldu mu? Evet, oldu. Şimdi 3965'e bakıyorum C seçeneğime. Onlar basamağı 6 büyüktür 5'ten olduğu için bir sonraki yüzlüğüme yuvarlayacağım. 900 olduğu için bir sonraki yüzlüğüm nedir arkadaşlar? 4000'dir. 4000'e yuvarlanmış olan hangisiymiş? C seçeneği imiş. D seçeneğimize de bakalım. 4050 diyor. 5, 5'e eşit olduğu için. Şimdi onlar basamağı 5 ve 5'ten büyükse ne yapıyordum? Bir sonraki yüzlüğüme yuvarlıyordum. Bir sonraki yüzlüğümde ne olacak arkadaşlar? Yüzler basamağıma tabii ki 0'a 1 ekleyeceğim ki 4100 olacak. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. 21.908, 20.964, 20.908, 21.018 sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Sondan üçüncü sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorularda arkadaşlar önce kendiniz bir sıralayın. Sıralamanızı yazın ki sorunuz garanti olsun. Hata payınız olmasın. Şimdi küçükten büyüğe sıralıyorum. Küçükten büyüğe sıralarken önce bakıyorum 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı. Hepsinin basamağı eşit olduğu için ne yapacağım?
En soldan başlayarak sayılarımı karşılaştıracağım. Hepsi 2. O zaman ne yaptım? 10 binler basamağına geçiyorum. 10 binler basamağında 1 var, 0 var, 0 var, 1 var. Bu ikisi daha büyük çünkü birler daha büyük olduğu için en küçük olamaz. O zaman en küçüğümü bu ikisini karşılaştırarak bulacağım. 0 var, 0 var, 9 var, 9 var, 6 var, 0 var. O zaman hangisi daha küçük arkadaşlar? Tabii ki 20.908 küçüktür 20.964'ten şeklinde yazabilirim. Şimdi bu ikisini karşılaştırıyorum arkadaşlar. Bunların küçük sayılar olduğunu biliyorum ben zaten. Şimdi devam ediyorum. 10 binler 1, 1, binler 9, binler 0. O zaman hangisi daha büyük arkadaşlar? Bu daha büyük, bu daha küçük. Yani 21.018 sayısı küçüktür 21.908 sayısından mı? Evet. Küçükten büyüğe doğru sıraladım mı? Evet. Şimdi sondan üçüncü aşağıdakilerden hangisidir? Sondan başlıyorum. Üçüncü sayımı bulmaya. Sondan birinci, sondan ikinci, sondan üçüncü. Hangisiymiş? 20.964 imiş. Doğru seçeneğimiz ne olacak? B seçeneği olacak. Evet, son sorumuzda bir tablo var. Tablo televizyonun farklı sitelerdeki fiyatlarını gösteriyor. A sitesi, B sitesi, C sitesi, D sitesindeki fiyatları bu şekildeymiş. Nihat Bey aynı özelliklere sahip bir televizyonun farklı alışveriş sitelerindeki fiyatlarını yukarıya yazmıştır. Televizyonun fiyatlarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Önce biz kendimiz bir büyükten küçüğe sıralayalım ki sorumuz garanti olsun arkadaşlar. Bakın dördü de 4 basamaklı değil mi? O zaman ne yapacağım? En soldan başlayarak basamaklardaki rakamlarımı karşılaştıracağım. En soldaki basamaklarım binler basamağım ne? 5. Hepsinde eşit. Şimdi bakıyorum. Yüzler basamağıma geçiyorum. 6 var, 4 var, 4 var, 7 var. O zaman 7 olan 5799 olan D sitesi en büyük mü arkadaşlar? Evet. D sitesindeki fiyat en fazla. Büyükten küçüğe sıralamaya başladım. Şimdi bu gitti arkadaşlar. Geriye bakıyorum. 6, 4, 4 var. O zaman 4, 4 olamayacağına göre hangisi daha büyük? 6 daha büyük değil mi? A sitesi, devam ediyorum. Büyüktür. Şimdi bu ikisini karşılaştırıyorum. 4'ler eşit. O zaman ne yapacağım? Onlar basamağıma geçiyorum. Onlar basamağımda 9 var, 4 var. 9 daha büyük olduğu için B sitesi de büyüktür C sitesi şeklinde sıralanacak. Şimdi bakıyorum doğru sıralamam hangisinde var? D sitesi A, B, D ile başlıyor. Evet. Sonrası A sitesi diye devam ediyor. Evet, B'de, D'de A sitesi var. Sonrası B sitesi diye devam ediyor. Evet, doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Bu şekilde belirlemiş olduk. Arkadaşlar umarım konu anlatımını beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinize ve sınavlarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.